Kendinizi bir ünlüye benzetiyor musunuz?
Vallahi ben kendimi bir ünlüye benzetmiyorum ama benzetenler var başka ünlüler.
Hangi ünlüye benzetiyorlar?
Ahmet Kaya mesela. Ahmet Kaya'ya benzetiyorlar. Yani zaman zaman başka şu an adını hatırlamadığım ünlülere de benzetenler oldu.
Kendinizi bir ünlüye benzetiyor musunuz?
Evet, insanlar bana diyor, Türkan Şoray'a benziyorsun diyor.
Perihan Savaş'a benzetiyordum.
Abugat'a benzetiyorum. Arkadaşlarım da benzetiyor. Yeni nesil rapçi kendisi.
Kendinizi bir ünlüye benzetiyor musunuz?
Kendim yani şöyle, insanlar beni benzetiyor. İşte Korsan Karayipler'in Johnny Depp'ten bahsediyorlar. Bir de şeyden bahsederler. Bob Marley, onu sürekli alıyorum. Ama kendi adıma sorarsan Tarzan. <laughs>
İlayda Akdoğan'a benzetiyorlardı. Onun dışında bir de çok eski zamanlarda Hürrem Sultan değil, Hatice Sultan'a benzetiyorlardı. <laughs> Başka yok.
Beni ünlüye benzetmiyorlar da ikizim olduğunu söylüyorlar. İkizim varmış.
Size benzer birini görüyorlar.
Evet. Bana benzer biri varmış.
Kime benzetiyorsunuz?
Genelde İrem Sak diyorlar. <laughs> Başka gelmedi aklıma.
Etrafınızdan da İrem Sak'a benzetiyorlar.
Evet.
Kendinizi bir ünlüye benzetiyor musunuz?
Ben benzetmiyorum ama etrafımdakiler benzetiyorlar. Tamer Karadağlı'ya benzetiyorlar.
Etrafımdaki bazı arkadaşlarım Soner Arıca'ya benzetiyorlar. Ama ben kendim çok benzetemiyorum.
Ben kendimi benzetmiyorum ama gençliğimde beni Candan Erçetin'e benzetiyorlardı. Gençliğimde ama.
Arkadaşlarınız mı genel olarak çevrenizde?
Arkadaşlarım, komşularım onlar o şekilde bana bahsediyordu. Evet. O zaman saçım da kızıldı herhalde. Biraz da beyaz tenliydim. Benzetme vardı herhalde, saç göz renginden dolayı olabilir. O zaman benzetiliyordum, evet.
Yani aslında benzetiyor muyum demeyeyim de yani olmak isterdim diyeyim. Hani hayran olduğum, müzikle ilgilendiğim için örnek aldığım, çok sevdiğim bir sanatçımız var, sevgili Güler Duman. Buradan ona da sevgiler göndermek istiyorum. Bu yani Güler Duman'a benzemek isterdim.
Kendinizi bir ünlüye benzetiyor musunuz?
Hayır, benzetmiyorum.
Peki etrafınızda sizi ünlü, yani bir ünlüye benzeten birileri var mı?
Oluyor, denk geliyor ama çok önemsemiyorum.
Kime benzetiyorlar sizi?
Kime benzetiyorlar? Yani birden fazla kişiye benzettikleri oluyor. Türkan Şoray diyen oluyor. Hande Erçel'e benzeten oluyor.
Melike İpek Yalova diye biri vardı galiba. Ona benzetenler olmuştu.
Yani eski bir arkadaşım Petek Alemdar'a benzetiyordu saçlarım boyanmadan önce.
Kendinizi benzettiğiniz bir ünlü var mı?
Yok ama arkadaşlarım benzettikleri oluyor.
Aydın Kurtoğlu. Aydın Kurtoğlu'na benziyor.
Eski halim daha çok benziyordu.
Tabii yaşım 59, yaşamım boyunca karşıdan vatandaşlar zaman zaman sizi şuna benzetiyorum diyorlar.
Kime benzetiyorlar?
Genelde haberci <laughs> gibi yaklaşımlar oluyor. Haberci misiniz, muhabir misiniz, spiker misiniz?
Yani herhangi bir isme değil, habercilere benzetiyorlar.
Benzetiyorlar, doğru, evet.